Yokluğun bıçak gibi kesiyor geceleri.
Yeter artık
Bir sana hasret kaldım bu kadar.
kırma kalbimi.
Bir tek sen az oldun isteklerim içinde. Oysa bir sen olsaydın hayatımda. Sen, uzaktaki sevgili, gel. Yoruldum artık seni sensizlikte yaşamaktan. Oysa ne kadar yalnızsam ben, o kadar seninleyim.
Açtım
Yaratılıştan beri en derinlerde saklıyordum seni.
suçu,
Kimseler ulaşamasın diye hala en derinlerde tutuyorum.
sakın kızma bana,
Bana saklıyorum seni.
bilmeden
Kimselerle paylaşamıyorum. Her şeyin başında, içinde ve sonundasın.
aklımda
O kadar içimdesin ki. O kadar benimsin ki.
bir tek sen varsın.
Tüm varlığında ağ gibi sardın yüreğimi.
Sen benim dünyamda
Sen, uzaktaki sevgili.
dünya kadar
Tüm şiirlerimi sana yazıyorum. Klavyeme tenin diye dokunuyorum. Seni çiziyorum satır aralarına. Seni çağırıyorum avaz avaz.
zemheri gönlüme yar yar.
Duyuyor musun? Kaç zamandır sana üşüyorum. Sana yanıyorum kaç aydır. Sırılsıklamım aşkından. Yüzüm, gözüm, saçlarım oldun sen. Her aynaya bakışımda seni görüyorum. Yüreğim küle döndü artık. Sana ne kadar ihtiyacım var. Görmüyor musun?
Bir tek sen var.
Sen ey uzaktaki sevgili, seni içiyorum her sigaramda. Gözlerimde tütüyorsun. Seni nasıl sevdiğimi bilmiyorsun. Her gece seni uyuyorum. Her sabah sana uyanıyorum. İsmin hala dudaklarımda mühürlü.
Zemheri gönlüme
Bir gün ismini tüm dünyaya haykıracağım.
düşen baharsın.
Biliyor musun? Senden ayrı geçirdiğim her günün adını hasret koydum. Senden ayrı aldığım her nefes, attığım her adım, içtiğim her yudum su. Yaşıyor gibi yaptığım adı yalan olan hayatım. Hepsinin ama hepsinin adını hasret koydum.
Bilmeden oldu. Sevdim seni, aştım haddimi, gönül suçuydu. Sakın kızma bana, bilmeden oldu.